Çok sevdiğim benim. O sevince ben nasıl sevmeyeceğim ki? Cüleybib isminde bir delikanlı vardı. Garizeyi beşeriyesi biraz aşkındı. Bazen de belki gözüyle birilerine ilişiyordu. Bazen de bilemeyiz ne yaptığını. Flörtü de belki oluyordu. Ama Müslümandı. Böyle olunca karşı tarafta da belki şık bir delikanlı. Karşı tarafta da öyle bir arzu oluşabilirdi. Nihayet başkaları da bundan rahatsızdı. Medine'de başkaları da bundan, bu delikanlıdan rahatsız. Böyle yaptığı duyulmuştu, ayağa düşmüştü. İnsanlığın iftihar tablosu yanına çağırdı. Yine her zaman yaptığı gibi kurban olayım ona. Evvela aklıyla, mantığıyla onu ikna etmesi düşünüyor. Hiçbir şey demedi. Karşısında dizüstü oturttu. Ona dedi ki, sen bu arzu ettiğin, istediğin şey kendi kız kardeşine yapılmasını ister misin? Haşa ya Resulallah. Annene yapılmasını ister misin? Haşa ya Resulallah. Halana yapılmasını, teyzene yapılmasını ister misin? Haşa ya Resulallah. Aklen ve mantıken onun bir yönüyle temayül gösterdiği o şeyler açısından her şey silinip kafasından gitmişti. Kalmamıştı nöronlarında o kirden bir zerre. Sonra da mübarek elini yine göğsümüze koysa da bize de aynı şeyi yapsa. Allah'ım kalbini temizle, imanını takviye buyur, bunu sabit kadem eyle. Ve geriye dönünce sahabinin en hafif haline geliyor. Fakat aklı ikna edildikten sonra peygamber duası, iki iksir birbirine karıştırılınca may hayat, hayat suyu oluyor.